Nasılsın Emir?
Ben iyi değilim. Ne bileyim dünkü konuşmamız, o mesajlaşmalar. Çok iyi ifade edemedik galiba birbirimizi. Kendimize. Tabii yüz yüze olmayınca.
Aynen, ben o üslubu sana hiç yakıştıramadım zaten. Bilmiyorum, sen de biraz fazla mı hızlı gittik acaba ya?
Sibel sen ne ima etmeye çalışıyorsun?
Ya ne bileyim böyle ne yapıyorsun, neredesin diye hesap sormalar falan.
Benim senin hayatında öyle bir kontrol, bir hakimiyet kurmak gibi bir şey aklımın ucundan geçmedi Sibel. Sen ne diyorsun?
E tamam, aklından geçirmemiş olabilirsin ama sonuçta olan o. Ya sen hangi zamirle bana hesap soruyorsun ki zaten?
Hangi sıfatla demek istedin herhalde?
Bak yaptığım espriyi bile anlamıyorsun. Haklısın, bunlar yüz yüze konuşulacak şeyler. Kapatmam lazım. Görüşürüz. Bora niye geldin? Sana bir daha görüşmeyeceğiz demedim mi? Ben böyle emrivakilerden nefret ederim.
Senin için gelmedim. Zinet Hanım'la bir kahve içelim dedik. Ne zamandır sohbet etmedim.
Ha, Zinet abla için öyle mi? Ne yapacaksın? Gece kıyafeti mi alacaksın kendine?
Yiğit. Senin ne işin var burada?
Çok yakışmış. Kolyenin yerinde olmak isterdim. Korkma.
Bak babam gelecek, ne olur git buradan hadi.
Senden uzak kalamıyorum.
Dur. Yiğit dur, ne olur yapma. Yiğit. Babam gelecek, ne olur git.
Kübra! Bu ne hal kızım?
Baba ben
Kızım ne var? Hasta mısın? Neyin var?
hiç iyi değilim. Dışarı çıkalım baba.
Gel. Yavaş. Bakmayın öyle alık alık. Yardım çağırın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.